Söylediğin yorumlara göre puanını düşük buldum. Ama teşekkür ederim yine de.
Sen kaç puan bekliyordun Merve Nur'dan?
Merve'den de dört bekliyordum.
Ondan da dört bekliyordum.
Zaten bence gayet yüksek vermiş çünkü sunum olarak senin eşin bir şey yapmıştı. Ee, biz de her şeyi yapmıyor olabiliriz. Balı yapmadım ama ben Harput kahvesini getirttim ve programda yaptım. Ee, sunum olarak da koydum. Zaten sunum bardaklarını da beğenmediğimi söylemiştim. Arkadaşlar demek ki evlerinde e, normal bir misafirleri hep bu tarz kullanıyorlar ya da günlerinde öyle bir şeyler göreceğiz. Kendimizi hazırlamalıyız. Sanırım bu hafta bir tek kahve fincanı ya da goldlu bir şey ben kullanacağım. Kendim buna hazırlık.
Yani klasik bir tek sende görebilirdik bence de. Diğer kızlarda göreceğimizi düşünmüyorum.
Klasik bir bardak olduğunu düşünmüyorum. Bu senin aldığın şey pazarda bile satılıyor.
Canım seninki klasik bardak değildi. Seninki aynen. Harput kahvesini ben e, kafeye gittiğim zaman da içiyorum.
Seninki hiç satılmıyor zaten.
Tatlım, onun özelliği oradan gelmesi.
Adam en az on altı çeşit bana bir şey çeşitler, kavunlar, karpuzlar, çekirdekler, mekirdekler koymuş.
Ama adam yapmış. O zaman kocasıyla birlikte yaşasaydı.
Ben konuşuyorum,
Böyle olması
Evet ya,
beni dinler misin?
gerekiyor.
öyle bir yarışma olsaydı kocanla da yarışırdım.
Yarışırsınız ama.
Mesela senin yaptığın gibi.
Yani bir şey soracağım.
Karşılamada
Benim eşim
Hayır,
kocam
geldi ama ne yaptı?
e, bir dakika, ben şuraya takıldım.
Yemek mi yaptı?
Hayır.
Çok özür dilerim Ezgi Hanım.
Lütfen, lütfen benimle
Ben
Lafları bitsin ondan sonra.
konuşmasın. Lütfen, çünkü ağlayacağım, dayanamıyorum. Lütfen benimle bağırarak konuşmasın gerçekten. Kendi kendine o tarafa doğru anlatabilirsin ama lütfen münakaşaya girmeyelim artık. Puanını verdim. Puanlarımızı değiştiremiyoruz.
Hayır, ben sadece bir şey söyleyeceğim.
Yönümüzü değiştiremiyoruz. Hayatımızı değiştiremiyoruz. Kimse de hayatına işte şarkıdan e, anımsatarak böyle.
Siniri bozuldu.
Çünkü hep
Konuşturmuyorlar, üstüne çok geliyorlar diye mi?
evet gerçekten anlayamadım. Hani hep iyi gelmeye çalıştım. Arkada da öyle. Mesela İstanbul'da e, tulumcular genelde sadece düğünlere çıkıyorlar. O tulumcu benim tanıdığım değildi. Israr üstüne ısrar. Adam hatta mesela motorla giriş yapmak istemedi. Ezgi Hanım'ın arkasında olmak istemedi. Ben motorla tanıştık diye eklemek istemiştim. Hiç ona puan vermediler, saymadılar.
Az puan aldığın için şu an sindiremiyorsun.
Yok hayır. Şu an çok puan veriyor.
Çok çaba harcadın, emek harcadın. Herkes dört üç verince şimdi.
Mesela o aşçı da daha fazla çeşit yapabilirdi. Daha dikkat edebilirdi.
Kızlar ben burada yalnızım ama yani daha fazla çeşit ne kadar yapabilirim yani.
Ben de çocukla yaptım. Hani bunu bilerek katılıyoruz. Hepimiz birkaç gün önceden katılıyoruz.
Ama senin ailen vardı yanında.
Kaç gün önceden hazırlanıyoruz sonuçta buraya. Yani o zaman ben de yalnızım, çocuk var diye eşime bir şey yaptırıp mı sunsaydım? Ya da farklı bardakların eminim ki vardı.
E sen de karşılamanı eşine yaptırdın ama niye sadece benim sunumuma söylüyorsun ki?
Ama bak orada sonuç olarak sadece girdi. Ne yaptı? Puanı etkileyecek bir şey yaptım. Hiç kimse karşılamaya bir puan bile vermedi. Hatta sıfır yirmi beş bile vermedi.
Tamam kızlar da belki yapmadı. Nereden biliyorsun ona verdiklerini puanı?
Tamam, bir şey demek istemiyorum. Sadece e, sağ taraf lütfen benimle gerçekten çok üstüme geliniyor. Hani Ezgi Hanım'la bile konuşmama müsaade etmiyor. Sanki o sunuyormuş gibi. Bilmiyorum.
Canım benim.
Günümü zehir etmeye çalışıyor gerçekten.
Bak az önce evet Tuğba orada yanlış yaptı. Çok yüksek sesle konuşuyor. Sırayla konuşacağız.
Yok, her şey berbat.
Kimse kimseyi bastırmıyor. Tamam mı?
Şöyle diyor.
Şimdi sen tabii haftanın ilk gününde yarıştın. Kimseyi tanımıyordun. Herkes için özendin. Buradaki herkes özeniyor. Sana böyle iki iki verdiler. Onun üstüne bir dörtler üçler gelince sen bunu çok hoşlanmadın, haz etmedin.
Yani
Çok iyi anlıyorum. Ama lütfen kendine gel. Kıyamam ben sana abla.
gerçekten sesini yükseldikçe yükseltmeye çalışıyorum.
Bağırma değil, seni bastırıyorum sadece.
Çok ama neden bastırıyorsun? Karşılıklı böyle konuşabiliyoruz.
Hayır ağlama, gerçekten ağladığın zaman kötü oluyorum.
Şey de ağlıyor, Meltem de ağlıyor.
Yani
Canım.
Çünkü ikimiz de galiba hani
Etkilendim.
Ay kıyamam.
ez, ezmeye çalıştıkları için, ona da konuşturtmadıkları için ben öyle düşünüyorum.
Ondan değil, ondan değil. Sadece seni böyle gördüğüm için üzüldüm.
Yani Meltem'e kimse konuşturmuyor değil ki. Meltem gayet konuşmak istese konuşur zaten
Yok.
ben kendimi
bence.
Sen ağlayınca üzüldün mü? Ama sen de çok üst perdeden konuşuyorsun Tuğba.
üzüldüm tabii de benim biraz... Ama Ezgi Hanım yani şimdi o zaman ben de oturayım ağlayayım.
Biz sana bağırmıyoruz ama.
Hayır, a
Yani hayır, sinirlerim bozuluyor benim de yani.
hepinizin ablasıyım canım benim.
Nur, e, Tuğba'nın e, biraz fazla yüklenmesinden etkilendi ve ağladı. Ben de onun ağlamasından etkilendim, duygulandım.
Ya hiç düşünmüyordum. Çünkü normalde de hani hiçbir şey beni mut- ne motive edemez derim ya. Hayatta ne gelirse gelsin başıma gülerim, bir şey olmaz derim. Ama çok yani şu, şu yaşıma kadar karşılaştığım en kaba insan. Ben bu kadar ezildiğimi hiç görmedim gerçekten.
Ben mi en kaba insanım?
Çünkü çok üstüme geliyorsunuz. Ne hep şarkıdan, asaleti fakirliğine kıyaslanamaz. Bu her yere çekilebilir yani. Biraz daha kibar olabilirsin.
Dünden sonra biraz etkilenmişsin galiba.
Hayır ben...
Bugün daha da çok etkilendim masada.
Ama ben bu yorumu kabul etmiyorum kesinlikle. Bak ben ağlayan bir insana saygı duyarım.
Hayır, gülüyorsunuz, saygı duymadınız bence.
Asla da... Hayır, güldüğüm konu farklı bir konu. Ben bu yorumu kabul etmiyorum. Ben kimsenin e, durumuyla ya da kimsenin başka bir şeyle değil, ruhla alakalı konuştum. E, asla da böyle bir şey yapmam. Gönlüm de ister ki ihtiyacı olana gitsin. Benim ihtiyacım varsa bana gelsin. Senin ihtiyacın varsa sana gelsin.
İhtiyaçtan bahsetmiyorum.
Ben bunda hayır yaptığım
İhtiyaç da değil canım. Burada herkes büyük ödülü kazanmaya geldi.
Ben eğlenmeye geldim mesela.
yorumu yaptığım yorumu e, o dedin ya asaletin fakir o o kısmı e, bu her yere çekilebilir diyerek ne demek istiyorsun? Orayı anlayamadım.
Ben kendimden bahsediyorum ama
Ayrıyeten ben gerçekten kaba bir insan değilim. E, kimseyi de kırmamaya çalışırım. Sadece gerçekten desibelim çok yüksek ve konuştuğum zaman şu an bile maalesef yüksek ses tonuyla konuşuyorum. E, bu benim elimde olan bir şey değil.
Tarzı öyle, öyle düşün.
Evet ve gerçekten kaba değilim.
Bak ben şimdi ağzını bantlayacağım mesela, benim şakam o.
Evet.
Puanları görünce değil de aslında e, sürekli Tuğba'nın üzerime gelmesine ağladım. Sadece beni eleştiriyor, evi bile eleştirmeyi bırakıyor. Beni bırak Tuğba.
Nur haddi olmayan her şeye çok fazla karışmaya başladı. Her yaptığım yorumun arkasından sen nasıl bunu dersin, sen nasıl bunu söylersin, verdiğim puana kadar müdahale etmeye başladı. Nurcum sen benim puanıma müdahale edecek insan değilsin. Masanla, evinle sustursaydın beni.
Şimdi senin puanınla devam edelim hayatım. İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim Ezgi Hanım.
Gül bakayım ablacığına, güzel gözlüm benim. O zaman bakalım Nur, Şennur geline kaç puan vermiş?
Benim sana puanım.
Kesinlikle beklemediğim bir puandı. Ben adaletli bir şekilde onun evine üç verirken benim evime iki kesinlikle çok büyük haksızlıktı.
En az üç bekliyordun.
Kendisine de aynen. En az üç bekliyorum çünkü evim beş puan hak ediyor.
Ben bir yorum yapabilir miyim? Ben salonda mut- e, yatak odasında beğenmediğim bir iki parça vardı ama bütün olarak L koltuk kullanmasını beğenmiştim. Yani bana yakın bir tarz. Mutfakta herkesin bulduğu karışıklığı buldum ben de. Herkes çok büyük, çok küçük detaylara takıldı. Dedim gibi sen küçük bir çiviye takıldın. Çeyizin de bana göre yetersiz geldi. Ben iki yıllık evliyim. Nevresim setleri yoktu dediğim gibi.
Çünkü bizim bizim adetimizde dağıtıyoruz canım.
Ben de dağıtıyorum. Ben boşluğum aynısından bize sürekli dağıtıyoruz. Kayınpederim her geldiğinde benden havlu ve lif alıyor gerçekten.
Kendi evinle benim evimi kıyasladın ve iki puan verdin ya, izleyince çok daha iyi anlayacaksın nasıl bir adaletsizlik yaptığını.
Ben kimin adaletli
Ee,
Sana tek kelime daha etmek
olduğunu
ben bir şey söyleyebilir miyim?
istemiyorum.
ben de etmek istemiyorum.
Bir saniye. Çok özür dilerim. Az önce gerçekten üzülmüştüm kendisine Ezgi Hanım. Bu arkadaşımız gerçekten bir şovmen.
Tamamen şov yapıyormuş.
Çünkü neden?
Nereden biliyorsun içimi?
Yani bu senin yaptığın, bu senin yaptığın timsah gözyaşlarıymış.
Göreceksin diğer günlerde. Belki ben senin eve daha yüksek bir vereceğim. Timsah gözyaşı olamaz çünkü evde bile içerledim ben bunu.
Başka hiçbir şey değil. Yani bak canım, bu şu an gözyaşları ya timsah gözyaşları Ezgi Hanım ya da mantıken düşünüyorum.
Hani ben burada eğlenmeye geldim.
Dün az puan aldığı için ve yarışmayı kazanamayacağı için. Belki de böyle düşünüyor.
Hayır, ben senin kaç puan vereceğini bilmiyorum ki.
Ee,
Ben sana üç verirsin sandım, dört verdin. Na- Nasıl bir strateji uygulayabilirim ki?
tamam, senin evine üç veren insana sen iki mi veriyorsun?
bir mi verdim? bir mi verdim?
Böyle, bu evle senin evine.
Ben bu puanı vermek istedim. Sen dört vermişsin. Belki ben şu an sen bana böyle davrandığını
Senin mobilyaların mı daha iyiydi, bu mobilyalar mı mesela?
Senin perdelerinle benim perdelerim kıyaslanamaz bile.
ben oturma odasını beğendim.
Ya evin dahi yan yana gelemez benim evimle.
Beğenmediler bu arada.
Bence yaptığın
Ya ben
Boş dedi perdeyi, düz dedi perdeyi.
çok büyük haksızlık.
Ben bu hak herkes e, şu bir dakika.
Mutfağındaki rafa raf ediyorsun. Kendin, kendin girişini full kapatmışsın.
Aynısı. Ama koyulacak bir yer yok.
Tamamen villadan gözükmüyor.
Sen nereye
adaletsiz bir insan
Mutfak
koyabilirsin?
az önce gözyaşları dökerek adalet bekledi.
dolaplarını,
Ben var ya hiçbir şey demek istemiyorum. Daha fazla da konuşmak istemiyorum.
mutfak
Tamam, konuşma
Pes diyorum sana.
dolapların, mutfak
bence.
Pes.
Hayır, ben şöyle
dolaplarından kesinlikle
Pes yani.
demek istiyorum.
bahsetmiyorum bile.
Mutfak dolabını ne yapabilirim, kiracıyım. Sen de beni anlaman gerekiyor bence.
Ben anlıyorum da oraya kaplama yap, kaplama yerine başka bir şey yapabilirdin.
Öyleydi. Öyleydi.
Öyleydi değil ama.
Değiştirmedim. Ama öyleydi, ne yapabilirim?
Çeyizime laf ediyorsun. Ya birçok şeyi beğendim dedin, tamam mı?
Ama çeyizinde nevresim.
Birçok şeyi beğendim dedin.
Tamam, çeyizinde nevresim söyleyebilir miyim?
Sunumu da, so- yemek soframı da beğendin, yemek takımını da beğendin. Hani niye puanın iki yani?
Yemek takımını evet beğendim. sıfır yirmi beş sıfır yirmi beş gidiyor diyor arkadaş. Ben de sıfır yirmi beş sıfır yirmi beş gittim. Ondan bir strateji aldım.
Ben de mi senin evinde sıfır yirmi beş sıfır yirmi beş gitmeliydim?
Bilmiyorum, herkesin stratejisi farklı oluyor o zaman.
Evet, ben de kızların verdiği gibi sana iki vermeliydim değil mi? Senin hakkında oydu bence. Ben fazla vermişim.
Tamam, verebilirdin.
sıfır yirmi beş sıfır yirmi beş vermek doğru bir şey mi? Sen de öyle bir şey yöntem, strateji seçtin.
Öyle dedi ya, dedim ki o zaman herkes öyle
Öyle yapıyorum diye.
Lütfen.
yapacaklar. Herkes öyle yapacaklar diye düşündüm ben. Hani arada fark olmaz diye düşündüm ki çok eleştirdi. Herkes çok eleştirdi. Bu, bugün de hani ay biz buraya girdik. Burası Tamam, hiç eleştirecek bir şey yok diye bir şey değil. Herkes eleştiriliyor.
Merve Nur.
Ezgi Hanım daha demin benim puanım adaletsizdi ama şu an yaptığı kendisinin adaletsizlik. Yani
Ya ama nasıl bir karşılama gördünüz dediğim gibi düz bir şekilde bohçayı herkese verir.
ya sadece dur dakika, sadece karşılamaya mı bakıyoruz?
Biz de hediye verdim. Ben de hediye verdim. Bütünlüğe baktım. Çeyiz benim için az dedim. Nevresim takımı görmediğimi söyledim şey olarak. Dikilmiş bir şekilde şey
Şaka gibi.
Ben inanmıyorum gerçekten verdiğim puana.
dantelden. Şaka gibi değil bence.
Şaka gibi.
İnanmayabilirsin. Sen bu
İnan çok üzüldüm
Gerçekten kabussun.
puanı verdin.
yani.
Şöyle vermek demek istiyorum. Daha iki üç gün yarışmacısı var.
Tamam, senin de sadece karşılaman vardı. Yetti mi bize? Yetmedi.
Zaten ona göre puan
Ya bir tek
Yatağında örtü yoktu.
vermiştim.
savunabileceğin
Zaten ona göre puan
Tüllerin
tek şey
vermiştim.
de sen on sene önceden
Hayır,
karşılaman, tamam mı?
kalma tüllerdi.
savunamayacak.
Evet.
Sen o pipetli bardağı savunabiliyorsan ben de karşılamanı çok rahat savunurum.
Savunurum. Benim bardağım senin normal klasik fincanından güzel bence.
Bence hiç güzel değil.
sekiz sezondur aynı fincanı görüyoruz.
Gerçekten kızıma içiririm anca. sekiz sezondur mu?
Evet.
Ben onun yeni çıktığına kalıbımı böyle basarım.
Hayır ya fincan, kahve.
Gösterebilirim de sana.
Sen istersen
Kahve sürekli yapılan bir şey.
Kahve, kahvede harput yaptım. Türk kahvesi yapmadım. O sunum bize kalmış bir şey.
Ben şey kafede de içiyorum az önce belirttim ya.
Farklı
Tamam, farklı bir şey
Her yerde var
tattım onu.
yapabilirdin zaten,
tatlıma.
Tamam, sen de farklı yapmışsın.
sana kalmış bir şey.
Tadı çok güzel ama eşin yapmış. O zaman benim eşim de karşılama yaptı.
Evet eşin, o zaman senin eşin neden karşılamanı yaptı?
Bize sunduğu bir şey yoktu ki başka.
Tamam, sundu karşılamayı değil mi?
Tamam, ben başka bir şey söylemek istiyordum.
Tamamen eşin dahil oldu.
Eşlerinizin, ikinizin eşinin de katkıları var bu arada.
Ha evet, bu çok güzel bir şey aslında.
Söyle.
Hani ben bu puanı gördüm. E, şu- bu arada şöyle bir şey var. Ben mesela Tuğba'ya kırıldım diye ya da bu bugün bu puanı verdim diye her gün düşük puan verecek de değilim. Ya da farklı bir puan mesela kişiliğe yapmıyorum şu an ben.
yarın bana bir verecek. Rez alın. Rez.
Şu an bunu yazacaksın bir kenara, emin ol.
Rez alın. Bir verecek bana.
Tamam, bir kenara bunu yazınca diyeceksin ki ben hakkını yemişim. Çünkü eve göre puan veriyorum.
Bir vermesin, iki verirsin.
Dedim ki belki daha güzel bir ev olabilir. Çünkü benim gerçekten ben kahve hazırlarken ilk gün evine söyledim. Görür görmez ilk rakibim Merve Nur'du. Merve Nur'un evine daha yüksek veririm belki. Daha üç gün arkadaşlarımız var. Hepsi iddialı. Bugün böyle bir puan vermek istedim.
O hiç belli olmaz. Kişiye bakınca evini, sunumunu, karşılamasını bilemezsin.
Yani kesinlikle
İddiadan buldum aslında.
Çok ters köşe de olabilir ama çok iddialı bulduğun için söylüyorsun.
saçmalık.
Evet, şu anda üç gelinden toplam dokuz puan aldın. Güzel bir puan.
Evet.
Ama gelinlerden aldığın toplam puanı Meltem belirleyecek. Meltem, önce puanını öğrenmek istiyorum, sonra da sebebini.
Benim sana puanım.
Ve böylelikle toplam puanın on iki. Güzel bir puan. Neden üç?
Genel olarak arkadaşlarım her şeyi söylediler. Ee, benim için de e, genel olarak uyum içinde uyumsuzluklar vardı. Ee, çeyizini birazcık yetersiz buldum. Ama Şennur'u çok seviyorum. Çok misafirperver.
Teşekkür ederim.
Hakkını bana helal etsin. Teşekkür ederim.
Evet. Ne demek. Senden beklediğim bir puandı zaten. Teşekkür ederim.
Evet, yarın kimdeyiz?
Bendeyiz.
Sendeyiz.
Evet.
Evet, herkes puanını verdi. Sırada benim puanım var. Bakalım ben Şennur Gelin'e kaç puan verdim?
Evet Şennur, bir yıllık evlisin. Evinde huzur içinde otur. Dekorasyonunda, sporu da, luxury'yi de seviyorsun. Her ikisini de evinde bulundurmuşsun. Uyumlu buldum. Geçişler gayet güzeldi. Aşçı olduğun için yemek masanda daha farklı lezzetler olabilir miydi? Evet olabilirdi ama ellerine sağlık, her şey çok çok lezzetliydi. Çeyizine gelecek olursan yöreni, Sivas kızı olduğunu çok güzel hem karşılamada hem de yatak odasında çeyiz esnasında bize gösterdin. Çeyizin fazla olabilir miydi? Her zaman yeni gelinlerin çeyizini bir tık fazla istiyoruz açıkçası. Sonrasında eşinle beraber birbirinizi çok iyi tanıyorsunuz. Altını kazandınız ve ben çok çok mutlu oldum. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Girişin, sunumun, misafirperverliğin gayet güzeldi. Benim puanımı da büyük final günü göreceksin. Evet, bugünün sonuna geldik. Yarın Tuğba'nın evindeyiz. Yarın yine Show T V'de aynı saatte sizlerleyiz. Ben her gün ne diyorum? Ben Ezgi Sertel. Sen de koş, gelin evine gel. Hoşça kalın.